Sana bakarım. Ah, burası boş. Burası asla. Sana bakıyorum. Buna bakıyorum. Sana bakıp buna bakıyorum. Buna bakıyorum. Sana bakıyorum. Buna bakıp buna bakıyorum. Sana bakıyorum. Buna bakıyorum. Sana bak. Buna bakıyorum. Bana bakıyorum. Şuna bakıyorum. Sana bakıyorum da buna bak.
Uçuyor kızım. Uçuyor muyuz kızım?
Evet.
Nereye uçuyoruz?
Anne, annemin fotoğrafını anneme de uçuyoruz anne de.
Annene fotoğraf atayım, diyeyim ki uçuyor biz, değil mi?
Sana bakıyorum. Buna bakıyorum. Bana bakıp buna bakıyorum.
Kızım bu şarkı yeni mi çıktı?
Sana bakıyorum. Buna bakıyorum. Şuna bakıp buna bakıyorum. Şuna bakıyorum. Sana bakıyorum. Şuraya bakıp buna bakıyorum. Şuna bakıyorum. Buna bakıyorum. Sana bakıp buna bak.